Afrika platformu olarak Nijerya Kano'dan selamünaleyküm. Bugün Kano'da iki yüz yetim kardeşimizin bulunduğu bir Kur'an kursundayız. Burası hem yetimlerimizi barındırıyor bu binalar, hem de yetim, e, mahalledeki çocuklara Kur'an kursu, Kur'an eğitimi veriliyor. Eğitim veriliyor. Burada Sayın Halil Kemal Öcalan'ın su hayratının açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah kendisinden razı olsun. İnşallah kuyumuz yıllarca hizmet verecek. Bu hizmetleri boyunca insanların, hayvanların, bitkilerin istifade ettiği sürece Rabbim kendisini, geçmişlerini, ailesini e, buradaki hayrattan hissedar etsin. iki yüz yetim az değil. Gece gündüz yedi yirmi dört içine temizlik, bütün ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. Mahalleli de aynı şekilde buradan ihtiyaçlarını karşılayacak. Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah. Şimdi dua da alacağız. Dualar eşliğinde e, hizmete sokacağız. Mahallemize, yetimhanemize emanet edeceğiz. Yıllarca biz de burada e, takibini yapacağız. Allah razı olsun. Dua inşallah.